Yerinde harika.
Güzel bir ödül töreni. Siz de bir ödül alacaksınız.
Evet, sağ olsunlar, biraz ağır bir ismi var ama ödülümüzün. <laughs> Evet, e, yani böyle efsane falan diye bir e, ismi var.
Öyle mi?
O yüzden bana biraz fazla geliyor.
Size geldi. <laughs>
Hala aktif bir e, sanatçı olarak biraz erken geliyor.
Beren Hanım'ı göremedik ama gelmedi herhalde, katılmadı.
Beren işi var bugün, evet, katılamadı.
Doğrudur. Siz neler yapıyorsunuz başka? Geçenlerde Kenan Bey Sakilere on beş şarkı verdiniz.
Çalışıyoruz. Evet.
Bununla ilgili çok kısa bir e, görüşünüzü alabilir miyim?
Evet, evet, harika bir proje. Sakiler Kenan Doğulu şarkıları söylüyor bir proje. beş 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 üç partide yayınlayacağız. İlk beşimizi zaten bu gece çıkıyor hatta. Yarın gece çıkıyor, pardon.
Hayırlı olsun diyelim.
Saat on ikide. E, hatta işte bizim de yarın bir yine lansmanımız var. Onlarla belki birlikte olacağız. Rakı içeceğiz, onlar çalacak. Biz de eğleneceğiz.
Aferin.
<laughs> E, çok güzel şarkılar seçtik.
Evet.
İnsanların çok seveceğini düşünüyorum. Benim şarkılarım içinde biraz batı e, ezgileri, havaları, e, normları, formları olsa da e, dip, yani içerilerde, e, bir yerlerde hep bir arabesk var. E, onların o yaptığı güzel e, alternatif arabesk müziğinde e, buna çok yakışacağını düşündüm. E, şimdilik çok mutluyuz. Projemiz çok güzel oldu. İnsanlar çok sevecek gibi geliyor bana.
Fikir kimden çıktı Kenan Bey?
Fikir benim, bizim şirketimizin E and R'ı Erim Özşen'den çıktı. Benim arkadaşım. E, o dedi ki böyle bir şeye ne dersin? Aa, süper olur dedim. Hasan benim on dört on beş yaşından beri tanıdığım, e, hatta o zaman e, yasal değildi çalışması ama sahnelere çıkartıyorduk biz onu. <laughs> E, o o kadar eski arkadaşım, kardeşim. E, şimdi artık e, böyle bir harika bir grupları oldu. Şahane işler yapıyorlar. Tekrar onlarla çalışmak, onlarla olmak çok güzel.
Anladım. Peki efendim. Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar
Görüşürüz.
Abi abi bir resim çekebilir miyim?
diliyoruz.
Gel abi.
Abicim sen Çocuklar çekin hemen. Hemen bizi yolcu edelim. Işıkçım bir yardımcı ol.
Hemen hemen. Hemen.
Hadi çok hızlı.
Evet da seninle röportaj çektirmek istiyor.
Tabii tabii çekin.
<laughs> Ay şey, resim çektirmek istiyor.
Tabii tabii.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Merhabalar Burak Bey.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkürler. Çok güzel bir ödül töreni.
Evet.
Ee, neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir akşam. Dostlarımızın, arkadaşlarımızın yanında olmak için buradayız. Anca yetişebildim ben de setten.
Evet.
Geldik bakalım nasıl olacak.
Ne kadar sürede hazırlanıyorsunuz? Siz de uzun sürüyor mu?
Valla on dakika sürdü benim ya.
<laughs> Öyle mi?
Mecbur, evet, çok geç kaldım. O yüzden biraz hızlı oldu.
Peki set, set nasıl gidiyor? Dizi nasıl gidiyor efendim?
Valla çok güzel, her şey çok yolunda. Çok keyifli bir ekibimiz var. Ee, mutluyuz. Yoruluyoruz ama e, zevk alıyoruz, keyif alıyoruz yaptığımız işte.
Yeni yıl geliyor. Yeni projeler de geliyor mu?
Yani şu an e, çok mümkün görünmüyor bu tempoda ama e, belli olmaz tabii, bakalım yani.
Evet. Anladım. Pekala. Ödül alacak mıydınız siz bu akşam yoksa?
Yok, dostlarımızın yanındayız bu akşam.
Pekala. Çok teşekkürler. İyi eğlenceler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Geç kaldım.
İyi eğlenceler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun beyler. Gel abi.
Yolcu detay alalım.
Efendim hoş geldiniz. Güzel bir ödül töreni, neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün ilk kez düzenleniyor.
Evet, e, keyifli geçecek, güzel geçecek inşallah. Ben de ödül takdim etmek için geldim, e, eşimle birlikte. Güzel geçeceğini umuyoruz.
Efendim sizi de çok şık görüyoruz geceye.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz geceyle alakalı?
Ee, ben de bu gece Barış'a eşlik etmek için buradayım. Çok özel bir insana çok güzel bir ödül verecek. Çok da güzel bir organizasyon. Keyifliyiz.
Efendim yeni, sezon, yeni sezon soralım, neler yapıyorsunuz yeni sezonda?
Eşiyle görüşüyorum, bakalım. Çok yakında sanıyorum haberi çıkacaktır.
Peki efendim nasıl bir senaryo olacak acaba?
Ben <laughs> olabildiğince değişik şeyler yapmayı seviyorum.
Öğrenebilir miyiz çok kısa?
Umarım yine bir ters köşe yapabileceğim.
Efendim hayatınızda birçok rol hayat verdiniz. Oynamak istediğiniz bir rol var mı hayatınızda önce? Evet, şunu da oynasaydım dediğiniz bir şey oldu mu?
Kendim olmayan her şeyi oynamaktan zevk alıyorum.
Peki kendinizi anlatır mısınız efendim? Kendiniz nasılsınız onu soralım.
<laughs> O, onu da anlatırsam büyüsü kaçar gibi geliyor. Ben oyuncunun biraz daha böyle e, sisli bir yerde durması gerektiğine inananlardanım. Çok ortalarda e, olması gerektiğini düşünmüyorum bir oyuncunun kendi haliyle, kendi varoluşuyla. Onun dışında zaten biz eşimle birlikte yirmi senedir bir aile hayatı sürdürüyoruz. Oğlumuzla birlikte. Bu gece de oğlumun da hayran olduğu birine ödül vereceğim için ayrıca keyifliyim.
Peki efendim iyi eğlenceler diliyoruz. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Efendim beraber alsaydık.
İyi akşamlar, kolay gelsin. İyi akşamlar.
Şöyle alabilir miyiz?
Öyle mi?
Evet. Biraz daha. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Çok şık görüyorum efendim hepinizi.
Sağ ol, teşekkürler.
Neler söylemek istersiniz geceyle alakalı? Güzel bir ödül töreni.
Vallahi evet, güzel bir ödül töreni. Bir de ilk defa oluyor. İlk heyecanı başka oluyor. Yani umarım güzel bir gece geçireceğiz diye düşünüyoruz.
Efendim geceye çok şık hazırlandığınızı görüyoruz. Hazırlanmanız uzun sürüyor mu?
Teşekkürler. Ya benim biraz uzun sürüyor ama genelde evde hazır oluyor bazı şeyler. Ee, çok da uzun sürmüyor tabii.
Yeni sezonu soralım. Yeni sezonla başladık. Neler yapıyorsunuz?
Vallahi şu an sakin geçiyor benim. Ee, birkaç görüşmeler var. Bakalım, şu an Mercan'la zaman geçiriyorum. Bu başlamadan önce gayet iyi, gayet iyi.
Onu soralım. O nasıl geçiyor? Babalık nasıl gidiyor efendim?
Şu an okula başladı zaten. Boş zamanları onunla geçiriyorum rahat bir şekilde. Başlamadan ne kadar zaman geçirebilirsem o kadar geçiriyorum.
Peki iyi eğlenceler diliyorum. Efendim siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş bulduk. Neler söylemek istersiniz efendim?
Valla dediği gibi Burak'ın da ilk defa düzenlenen bir ödül töreni Esquire tarafından. Biz de daha önce Esquire'la Emre Doğru'nun çektiği, fotoğrafçı Emre Doğru ile birlikte Editör arkadaşımız Umut Evirgen'in de olduğu bir çekim gerçekleştirmiştik. Çok keyifli geçmişti. Şimdi de onların bu güzel akşamını e, davetli olarak geldik. Umarım güzel bir akşam olur.
Evet, size de iyi akşamlar diyelim.
İyi akşamlar, merhabalar.
Neler söylemek istersiniz?
Hep birlikte hazırlandık.
Güzel bir ödül töreni.
Evet, aynen.
Ee, hazırlanırken telefon açtınız mı birbirinize?
Heyecanlıyız.
Ben onlara gittim.
Ee, açtık, aynen. <laughs> Burak da bize geldi. Hep birlikte takılarımızı taktık. Geceye hazırız.
İyi eğlenceler diyoruz efendim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Bir görüntü alabilir miyiz? Son bir detay alalım.
Bir detay alabilir miyiz efendim? Şöyle geri gelelim arkadaşlar. Kapak fotoğrafı bir gün oldu. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Ay çok ani oldu arkadaşlar.
Bir saniye hemen ben de.
Hızlı üşütmeden yapalım.
Evet, hoş geldiniz. İyi akşamlar Meriç Hanım.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum çok yoğun bir şekilde. Keyfim yerinde, gayet güzel gidiyor.
Serkan Bey de az önce ondan şikayetçiydi. Görüşemiyoruz dedi. Çok çalışıyoruz dedi.
<laughs> Doğru, şimdi görüşeceğiz birazdan inşallah. <laughs> Onu görmeye geldim.
Hemen hemen sizi, sizi,
<laughs> Ah sevgilim.
Devam et.
siz de böyle beraber yakalamışken efendim evliliği soralım. Nasıl gidiyor evlilik?
Çok güzel gidiyor maşallah.
Güzel gidiyor vallahi. Çok iyiyiz maşallah. Allah nazalardan saklasın. İyiyiz.
Evet, iyi.
Efendim çok çalıştığını söylediniz.
Evet.
Ee, birbirinizi görünce nasıl hasret gideriyorsunuz onu soralım.
Aa, ben mahremimizi de anlatmayalım canım.
Yemek yiyoruz, film izliyoruz. Dinleniyoruz. Çok fazla bir yere gidemiyoruz. Çünkü hemen çalışmamız gerekiyor tekrar. Bir gün iki gün buluyoruz. Ee, İstanbul'dayız. İstanbul'un tadını çıkartıyoruz. Ben senin röportajın. Ben niye konuşuyorum ya?
Evet evet, yok ben bizim bizim gel.
Size şunu sormak istiyorum.
Ha.
Serkan Bey, Meriç Hanım'ın ev yemekleri nasıl acaba?
Güzel.
Evde
Kahvaltıları.
Serkan Bey biraz şöyle alalım sizi.
ya evet ama evde olamıyoruz ki işte yani.
Sen devam et.
Serkan çok güzel yemek yapar bu arada. Bizde yemekleri Serkan yapar genelde. Ben böyle salataydı, pilavdı. Bu tarz şeyler yapıyorum.
Güzel bir, güzel bir ödül törenindeyiz.
Destek yemekler.
Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir gece, e, şık bir gece olduğuna inanıyorum.
Sizi de çok şık gördük bu akşam.
Teşekkür ederim, çok mersi. Sağ olun.
Eşini bir ödül alacak. Tiyatro ödülü.
Evet.
Evet, evet. E, zaten çok hak ediyor yani o ödülleri. Ben de gururla izliyorum.
Hemen yeni sezonu soralım. Yeni sezon neler var? Yeni onu soralım efendim.
Sandık Kokusu devam ediyor.
Evet, onu biliyoruz.
Evet.
Onun dışında
Kimler geldi, kimler geçtiği çekiyoruz. O da devam ediyor. Gayet keyifle, yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Ben iki e, işimde çok seve- seviyorum. Mutluyum.
teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Heyecan yoktu Haldun Dormen gelene kadar. E, şu an biraz bir panik var ama inşallah ilk kez ödül töreni yapıyoruz. Keyifli ve güzel geçeceğine inanıyorum çünkü e, çok yakın ve gerçekten Esquire'ın bir parçasının olmasını istediğimiz bir yüz kişiyle bir davet veriyoruz. Bakalım inşallah alnımızın akıyla çıkarız diye düşünüyorum.
Efendim kariyerinizin Haldun Dormen gibi olmasını ister miydiniz?
Hayır o var yani şimdi. Bir haddimizi bilerek konuşalım. Ee,
Bakalım, fena değiliz ama tabii yani şu an çok alakasız bir yerden örnek verdin. Oralarda olamayız ama e, iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Siz neler yapıyorsunuz Alina Hanım? Yeni bir dizi heyecanı var herhalde.
Evet, aynen bir diziyle anlaştık.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, daha bir şey söylemek için çok erken. Prova dönemindeyiz. Bakalım yavaş yavaş ortaya çıkar zaten. Gerekli bir yerde konuşuruz uzun uzun dizi hakkında da.
Geçmiş yıllara dönük bir dizi olacak efendim.
Evet.
Ee, neler söylemek istersiniz? Retro bir dizi olacak.
Evet, doksanlarda geçecek bir dizi olacak. Vallahi ben çok heyecanlıyım. doksanlar çok sevdiğim bir dönem zaten. Güzel olacağına inanıyorum.
Peki efendim, çok şık görüyoruz sizi.
Çok teşekkürler.
Geceye nasıl hazırlandınız onu soralım.
Ay. <laughs> Çok güzel bir ekibim var. Hep onlarla hazırlanıyorum. Gözüne, zevkine inandığım insanlarla beraber. Tatlı tatlı hazırlandık. Biz sabahtan beri buradayız zaten. Ben de Umut koşturdu.
Umut Bey, hanımlar, erkek, şey, hanımlar, e, pardon, erkekler kadınlardan şikayetçi olur geç hazırlandığı için. Sizin, sizin de öyle şikayetleriniz var mı?
Asla canım, olur mu öyle şey? Yine burada da haddimizi biliyoruz. O, o patron o ne derse o. Ama bu arada öyle bir şey de yok.
Peki efendim.
Yani şey, bazen ben bile daha zorluyor olabilirim ya. O, Alina çok pratiktir. Çok iyi bir ekip olduğu için. E, biz tek tabanca olduğumuz için Alina'da hiç sorun yok.
Peki efendim, çok klasik olacak ama bebek sorusu sormak istiyorum. Var mı öyle bir heyecan, düşünce?
E, Alina çalışıyor. Ya tabii ki evli, evliyiz. E, e, tabii ki bir noktada isteriz ama Alina çalışıyor. Ben çalışıyorum.
Vallahi bence bu soru artık çok klasik oldu.
Evet. Evet. Doğru zamanda yaparız, evet.
Yani bu herkesin evet zamanı gelince bileceği bir şey.
Evet.
Bence hiç konuşmaya bile gerek yok.
Aynen. Aynen.
Olunca zaten duyacağınız, bileceğiniz, göreceğiniz bir şey ya.
Aynen.
Peki efendim, iyi eğlenceler diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz bu arada.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Var mı fotoğraflık var mı? Fotoğraf. Tamam. Çok
Evet Necip Bey, güzel bir ödül töreni, neler söylemek istersiniz?
Evet efendim. Ee, aha, evet öyle.
Bugün ödül de vereceksiniz.
Benim için çok değerli, çok kıymetli bir gün. Çünkü hem Umut'un elindeydiği her şey çok güzel oluyor. Hem Esquire ailesinin böyle büyük bir e, ailenin e, yapmış olduğu ilk ödül töreni olacak bu. Umarım her sene çok güzel bir şekilde devam eder. Ve ödülü vereceğim insan da çok sevdiğim, çok e, çalışmaktan keyif duyduğum, başarılarına çok inandığım, filmi inşallah yani Oscar'da e, aday olup yarışacak. Burak, buradan söyleyebilirim. Onun haberi var mı bilmediğim için burada rahat rahat söyleyebilirim.
Evet.
Çünkü Burak yok burada.
Burak Dakak.
Ee, o yüzden de çok mutluyum.
Efendim kıyafetinizi soralım. Çok şık gördük sizi. Nasıl, nasıl hazırlandınız?
Selen Hanım yaptılar. Selen Akgüz. Selen Hanım hazırladı. Selen Hanım hazırladı bizim için. Eşim Didem, Didem Memilli de giydirdi.
Değişik bir tarzınız var.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. O sizin güzel gözlerinizin gördüğü efendim.
Efendim, hazırlanırken eşinize danışıyor musunuz sürekli?
Estağfurullah. Tabii ki de e, eşine danışmadan hazırlanan erkek mi olurmuş?
Bekar olduğu için bilmiyorum.
<laughs> Bir bekardan böyle sorular duymak da güzel ama. E, tabii ki de e, o, Kadının gözünün değdiği, kadının elinin değdiği her şey güzelleşiyor. Ben biraz zor güzelleşiyorum ama hani olsun, yine de güzelleştiğimi düşünüyorum.
Efendim diziyi sorayım, Sandık Kokusu.
Aa evet, çok güzel gidiyor. Ee, ben bugün yayınlanan, şu an çarşamba değil mi?
Evet.
Ee, son bölüm yayınlanıyor benim için yani. Ee, ben diziden ayrılıyorum çünkü hikayesi biraz yön değiştiriyor. Öyle takdir görüldü. Umarım böyle uzun soluklu olur, güzel güzel devam eder.
Peki efendim ayrılık kararını soracaktım. Ona kısa değindiniz ama neler söylemek istersiniz ayrılık kararıyla?
Aha. Bizim e, hikayemiz değiştiği için böyle bir e, Saner abiyle, e, yapımcımız Saner abiyle böyle bir karar aldık.
Dizinin hikayesi değişti.
E, hepimiz için olumlu oldu. Çünkü diziye de faydası olacak bir şey. O yüzden e, ben de onları, onlar da beni kırmadılar. Güzel bir şekilde ayrıldık.
Afife'yi sorayım efendim.
Ah, ah Afife, canım ciğerim Afife ya.
Hemen neler söylemek istersiniz? Tiyatro oyunu.
Çok güzel, çok keyifli gidiyor. Dokuzuncuyu oynadık. iki ve üç Aralık'ta tekrar oynayacağız. Çok güzel gidiyor. İnsanlar iştirak ediyorlar. Dolu salona oynamak, e, Zorlu'nun o büyük salonda dolu salona oynamak çok güzel. E, İnşallah beğeniyorlardır yani.
Peki efendim diziden de ayrılıyorsunuz. Yeni bir projeniz var mı tiyatro harici? Neler, neler yapacaksınız?
Var. Var.
Kısa bir anlatmak ister misiniz?
Ee, çok kısa anlatacağım. Var.
Sizi, sizi, sizi tutmamak adına.
<laughs> Ya şu an menajerim arkadan bakıyor çok detaya girme diye. Bunu da hep söylüyorlar değil mi? Ya var, görüşülen bir yer var. Ee, şartlar olumlu bir hale geldiğinde büyük bir ihtimalle olacak. Hani oranın da bizden istediği şeyler olduğu için çok söylemiyorum. Ama olacak.
Siz menajere kulak vermeyin efendim.
Vermiyorum sana.
<laughs>
Game of Thrones'un on birinci bölümünde ejderha olarak. Yo, yo, var var bir şeyler var.
Teşekkür ederim.
Ee, inşallah yakın zamanda duyarsınız. Ben teşekkür ediyorum. Çok nazik.
İyi eğlenceler diliyoruz efendim.
Gel erkeğim benim. Ee, çiçeklimle beraber hayata merhaba diyorum.
Neler söylemek istersiniz?
İlk defa bir şey deneyimliyorum. Ee, Kırmızı Halı röportajlarını ben yaptım. Ve benim için ilk defa <laughs> çok yeni bir e, deneyim oldu. E, çok heyecanlıydı bu zamana kadar benim için süreç. E, ama biraz mutluluk da vericiydi. Yeni bir deneyim. E, benim için e, güzel tatlı anlardı yani.
Efendim uzun soluklu bir projeden ayrıldınız.
Evet.
Ee, tatil yapma fırsatınız bu oldu mu? Hani günlerinizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani açıkçası e, tatil, yani proje geldiği zaman e, kendimi nasıl hissediyorum önemli bir soru ama güzel bir proje ise de içinde yer almak istiyorum. E, o yüzden e, hız kesmeden devam ediyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Kıyafetinizi soralım. Çok şık gördük sizi. Geceye nasıl hazırlandınız? Hazırlanmanız uzun sürüyor mu?
Biz çok e, <laughs> hazırlanmam aslında çok uzun sürmüyor benim ama e, çok uzun saatlerdir buradayız. E, çünkü provalar e, yaptık. E, kırmızı halı röportajları için hazırlandık. O yüzden büyük bir ekip uzun süredir e, buradayız e, ve çalışıyoruz. E, çok güzel bir gece. Umarım size e, güzel anlarına denk gelmişsinizdir.
Muhabirlik nasıl bir duygu onu da soralım.
Hiç güzel bir duygu değil. Bence çok zor. İnsanlara soru sormak inanılmaz zor bir şey. E, Onun sınırını, ölçüsünü, o insanların nabzını tutmak çok zor bir şey.
Peki teşekkür ediyoruz.
Ee, o yüzden çok teşekkür ediyorum.
Size de kolay gelsin.
Elinize kolunuza sağlık. İyi ki gelmişsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Başımızın üstünde yeriniz var efendim.
Size de kolay gelsin diyelim.
Çok teşekkürler, iyi eğlenceler. Sağ olun.
Detay alalım kıyafetinizden. Fenomen oldu bu gece.
Öyle mi herkese, değil mi?
Evet. Töreni neler söylemek istersiniz?
Evet, vallahi çok güzel, çok keyifli. Ee, ben de heyecanlıyım. Bekliyoruz içeriği, bakalım nasıl olacak.
Efendim hemen Oscar'ı soralım. Nasıl bir duygu? Oscar'a aday gösterilmek.
Evet, şimdi aday adayıyız. İnşallah yani aday olursak ne mutlu bize. Ee, ondan haber bekliyoruz. Ee, çok keyifli, çok heyecanlı, gurur verici bir şey. Filmimizle oraya gitmek. Umarım e, kısa listeye de kalırız. E, Oscar törenine de gideriz.
İlk duyduğunuzda neler hissettiniz?
Yani çok mutlu oldum. Çok yani çok e, insan yani nasıl mutlu olmasın filmiyle öyle bir haber alınca çok mutlu oldum. Çok sevindim. E, şimdi artık heyecanla geri kalanını bekliyorum.
Hemen yeni sezonu soralım. Neler yapıyorsunuz?
Valla biraz ben dinleniyorum. Biraz sezona ara verdik. Bir dizimiz vardı, o bitti. E, şimdi tiyatro devam ediyor. Oyun e, Aydınlık Evler, onu oynuyoruz. E, tam gaz. Onun dışında e, biraz dinleniyorum. Biraz oyuna gidiyorum. Şimdi bir e, Los Angeles'a gidip geldim. E, onun dışında her şey yolunda.
Efendim genç yaşta tiyatroya atılmak nasıl bir duygu? Birçok e, profesyonel oyuncu var. elli yaşında olmasına rağmen hala tiyatroya adım atmamış. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Vallahi ya benim benim için şans, ben çok mutluyum. Hani başka hani başka kim kimse evet başkası için asla bir şey söyleyemem ama e, benim için çok büyük şans.
Evet. Usta isimlerle beraber olmak.
E, Demet ablayla, Salih abiyle sahnede olmak çok çok kıymetli bir şey. E, böyle bir oyunda B K M ile beraber çok çok mutluyum yani. Benim için her zaman çok şanslı hissedeceğim bir şey olacak. Öyle söyleyeyim.
Peki teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Var mı arkadaşlar sormak istediğiniz şey? Yok. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Tekrardan tebrik ederiz Oscar için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.